Ne diyeceğim şimdi, hafta sonları e, işe gittiğimizde hepsiyle bir C I P'de şey oluyoruz.
Tabii karşı karşıya geliyorsunuz.
İşte aylardır, yıllardır.
Canlı yayında başka, <laughs> C I P'de başka.
E şimdi ben burada geliyorum, ha, ooo falan işte falan çünkü falan.
Peki bu isimlerle C I P'de hiç karşılaşıyor musunuz? Lerzan Mutlu, Demet Akalın.
Demet, Demet Hanım'la çok karşılaşıyoruz.
Lerzan Mutlu'nun Demet Akalın'a kızgınlığı, kırgınlığı, öfkesi hiç geçmiyor. Demet için önce mikser gibi ortalığı karıştırıyor dedi. Ardından o bir dedikoducu dedi. Bununla da kalmadı. Demet'le ilgili ilginç bir benzetmede bulundu, izleyelim.
Lerzan Mutlu'dan Gülşen'e eleştiri.
Vallahi dekolte yakışan giysin diyorum. İnsanların ne söylediğiyle ilgilenmeyeli çok zaman oldu. Ee, herkes kişi kendine yakıştırıyorsa tabii ki giyebilir. Gülşen'e de bayılıyorum ama tabii şu pozu ilginçti. Yani değişik geldi. Ee, onu vermeseydi çok daha şık durabilirdi ama ona bayılıyorum.
Lerzan Mutlu, Demet Akalın'ı yine yerden yere vurdu.
Ay. Ay çocuklar, o kendini sanat camiasının annesi zannediyor. Ona ne oluyorsa herkese böyle bir akıl verme, herkese bir yani e, benim tabii ki bunu da söyleyeyim hemen, ilk defa burada söylüyorum. Normalde sosyal medyamdan bir açıklama yaptım ama e, kesinlikle konunun bir başkasına söylediği şeyle alakası yok. Konu benim e, çok yakın bir arkadaşımla aramı bozdu. Mikser dedim, tekrarlıyorum mikser ve bir misyon edinmiş böyle bütün sanat camiasındakilere onu ona uyardım. O sen misyonun, senin sanat camiasının annesi misin sen? Neye uyarıyorsun? Böyle bir dünya yok. Herkes kendinden sorumlu. Dolayısıyla e, bir de böyle her sayfanın altında bir yorumunu görünce insan ister istemez ya sen bir şu sayfadan bir çekil diyesi geliyor yani. Burada da yorum yapmayıver, her magazin olayına da girmeyiver diyesin geliyor yani.
Lerzan Mutlu, Alişan sorusuna iğneli cevap verdi.
Alişan'la konuşacağım bir şey yok. Kişilerin kendiyle benim problemim. Alişan'ı karıştıracak bir şey yok. Alişan da zaten hiç toplara giren bir çocuk değil. Yeni barışmış kızcağızla tam da küsmesinler. Hadi var mı başka sorunuz? Gidiyorum.
Sanat dünyasının annesi mi herkese ders veriyor, had bildiriyor diyor Lerzan Mutlu Demet Akalın'a. Daha önce de mikser ve dedikoducu demişti. Ha, taşlar dökülüyor.
Şimdi mikser mi?
<laughs>
Mikser mi? Şöyle söyleyelim, bir kere heyecanı seviyor. Kaosu seviyor. Ee, mikser ortalık
Mikser ne anlamda demiş?
Ortalığı karıştırıyor.
karıştırıyorsun diyor. Nerede hareket orada bereket diyor aslında Demet Akalın. E dedikoduyu, dedikoduyu sevmeyen insan var mıdır? Herhalde çok az insan dedikoduyu sevmiyordur.
Ama biz Akdeniz ülkeleri daha çok seviyor. Kuzey ülkesi ilgilenmez.
Hmm.
Yani bir Norveç, Danimarka, İsveç falan.
Siz sever misiniz?
Yerine göre iyidir ya. <laughs> Yerine göre ama.
Evet. Hani böyle WhatsApp gruplarında bir grubunuz var mı böyle yazıştınız ya duydun mu Coşkun ne oldu? Aa ben duymadım dur atsana bana falan böyle.
Ya öyle boş vakitlere zaman harcamam ben. Ee, Bizim WhatsApp grupları var ama iş dünyasıyla, işte yumurta sektöründe var.
Ya iş
<laughs>
İş
dünyası diyorsunuz da
Yumurtalar kırılmıyor mu orada?
dünyası, orada yumurta yani.
anlaşanlı, anlaşanlı ne iş insanları var. O ne dedikodular yapıyorlar. Bayılıyorlar dedikodu yapmayı. Bazen bizi gördükleri vakit bile kızlar ne var anlatsanıza iki dakika diyorlar.
Ama bu, bu da kadın erkek farkı yani. Sizin dünyanızda çok öndedir ama bizde birazcık.
Ay erkekler de çok dedikodu yapıyor.
Birazcık. Yok ya.
Yapmayın. Aman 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 aman.
Şimdi bunlar da olmasa magazinler nasıl dolacak?
<laughs> Evet.
<laughs> Program bitiremezsiniz ki. Daha daha diye ondan sonra e daha daha nasıl?
İyi ki Demet Akalın.
<laughs> Daha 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 diye.
E yani <laughs> havalar da soğudu. E daha daha nasılsın?
<laughs> Var ya öyle şarkı, daha daha nasılsın diye.
Doğru. Bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Sanat dünyasının annesi mi? Şöyle söyleyelim. Her konuya bir ilgisi var. Her konuyla ilgili bir yorumu var.
Hı.
Ee, birisi mağdur olduğu zaman hemen ona el uzatmak istiyor. Bir konuya dahil olmak istiyor. Fikrini belirtmek istiyor. Bu da bence çok normal bir şey. Ne güzel. Bazıları var robot gibi. Böyle hiçbir şekilde onlara dokunmayın. Onların kendi böyle bir cam fanustan bir dünyası var. Başkaları onları hiçbir şekilde ilgilendirmiyor. Biz yıllar önce yayına girmemize böyle bir yarım saat var. Bir ünlünün genç yaşta vefat haberini aldık.
Hmm.
Hı.
Coşkun Bey. Yayına çıktık, e, o haberi veriyoruz. Burada da konuğumuz var. İşte anlatıyoruz o kişinin neden öldüğünü falan böyle. Yayında böyle yapmaya başladım. Of filan.
Ne zaman geçecek bu ölüm haberi falan diyor yani.
Evet, sonra bizi arada böyle reklam arasında dedi ki çok konuşmadınız mı, çok uzatmadınız mı? Ay yeter artık falan, İş, içim şişti.
Ne diyeyim?
Evet, yani böyle insanlar da var.
Evet.
Şimdi demin konuştuğumuz olayda eğer bu arkadaşımızın e, normal hali buysa, bu bir e, normal yapısı ise
Hmm. Yapısı o.
Yapısı, yapısı bu.
ve bir amaç uğruna bunları yapmıyorsa, içinden geldiği gibi doğalsa ben bunu mübah karşılarım.
Evet. Aynen öyle. Tabii karakteri öyle.
Doğal da oynuyor ama bazı insanlar da öyle değil karakteri, haber çıksın diye, haber
Hmm.
Ha, doğru.
amaçlı, gündem olayım diye suni olarak karakterinin yapısının dışına çıkarak yapıyorsa o zaman ben o zaman kızarım işte.
Evet.
Ne yapmak istiyorsun diye. Şimdi e, bence Demet Hanım'ın normal hali bu. Yani doğal gün
Demet böyle böyle.
Evet.
günlük şeyini oynuyor.
La, evet.
Yani yapmacık, ben onun e, haber çıksın diye, gündem olayım diye yapmış olacağına tahmin etmiyorum,
Hayır hiç.
Böyle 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 bir hareketi seviyor.
ihtimal vermiyorum.
Lerzan da şöyle söylüyor. En yakın arkadaşıma benim aleyhimde konuşup arkadaşımla benim aramı bozdu diyor.
Bir de ne diyor Müge?
Demek ki o arkadaş da bilgileri Demet'ten aldığını <laughs> söylemiş.
En çok da en çok da şuna güldüm. Senin
Bilemem.
Birbirlerine
Bilemem.
senin diyor dedikodusunu yaptığın insanları bir açıklasam çevrende bir tane dostun kalmaz diyor ama Demet'i herkes çok iyi tanıyor zaten. O dostları, arkadaşları da kızdığı zaman kaynatıyordur arkasından.
konuşuyor, küsüyor, engel basıyor, sonra hepsini geri alıyor.
Şimdi ben
Ama ona kimse kızamıyor ve gönül koyamıyor. Öyle bir durum var.
şimdi sanatçı olarak biraz önce söyledim ya,
Evet.
Evet.
konuşmak istemem, incitmek istemem. Bu, bu konuda e, rahatlıkla şunu söyleyebilirim. E, incinen de incinsin.
Ee, arkadaşsan eğer biliyorsan, görüşüyorsan basın yoluyla, basın vasıtasıyla ona mesaj yollamaya sinirim ben.
Doğru.
O çok, ya aç kendin söyle kardeşim.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Doğru. Doğru. Doğru söylüyorsunuz.
Neden onunla basına söylüyorsun da basından okula? O zaman amaç oluyor o zaman gündem. Benim böyle bir şey, zaman zaman biz de yaşıyoruz. Açıp kendim söylerim ben.
Evet, en doğrusu. Polemik çıkacaksa da onun üstünden çıksın.
Açıp kendim söylerim. Yani.
Ya Coşkun Bey, geçen haftalarda şöyle bir durumla karşılaştık. Gülşen'le bana ısrarla adamlarını arattırıyor böyle. Gördünüz mü? İşte falancı ünlü arkadaşını kötülüyor. Hani onun aleyhine bir şey yapmamızı istiyor. Biz yer miyiz öyle bir gazla hareket eder miyiz?
Hayır.
Hmm.
Yapıyor da böyle ısrar ediyor, ediyor, ediyor.
Gülşen mi yapıyor?
Hayır. Şimdi ismini gizleyerek söylüyorum.
Hı hı.
İşte yardımcıları arıyor. Aa, gördünüz mü onun? Bak ne Gülşen tabii o tuzağa düştü, ne ben düştüm. Aa, iki gün sonra onunla canlı ciğerli canım benim canım.
Ay hem de nasıl.
E, iki gün önce ne yaptırmaya çalışıyordun? İki gün sonra sarmaş dolaş oldun.
Hem de nasıl.
Böyle şeyler de var. En azından Demet direkt açıkça şey yapıyor yani.
Oo neler oluyor.
O zaman sizin de bir kitap yazmanız lazım.
Oo neler oluyor.
Ha?
Kızlar ben bir organizasyona
Yazarsak.
Ama
gideceğim ya da havalimanında şuraya gidiyorum. Gelin beni çekin zaten Coşkun Sabah'a sallayacağım filan. Hani atıyorum şimdi ismi.
Tabii
evet doğru.
Böyle isimler de var.
tabii.
Ne diyorsunuz ya?
<laughs> Tabii.
Ya tabii.
Ben biliyorum tabii az. Ben,
Siz WhatsApp gruplarında yumurtaları tokuşturun, konuşturun. Biz de bunları <laughs> konuşuyoruz. Peki.